Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. 10. sınıf ders kitabımızla devam ediyoruz. Sayfa 22'de kalmıştık. Bismillahirrahmanirrahim. İstemi' dinle, ilel hivarı diyaloğu ati aşağıdaki diyaloğu. Sümme sonra ikra'hu onu oku. El hafidu torun, el ceddü dede. Konuşma torun ve dede arasında geçiyor. El alemül İslamiyyü alem, dünya, alem olarak da kullanıyoruz. İslamiyyü İslam, İslam dünyası ya da İslam alemi diyebilirsiniz. Ma hazihi, ma nedir? Hazihi bu. Haritatu. Hazihil haritatu. Bu harita nedir? Ya ceddi dede. Bu harita nedir dede? El ceddü dede ne söylüyor? Hazihi bu. Haritatul alemi. Haritatu haritasıdır. Alemil İslamiyi, İslam dünyasının haritasıdır. Maşallah, maşallah. El alemül İslamiyyu, İslam alemi, İslam dünyası kebirun büyüktür. Dede diyor ki, neam evet, yetekevvenu oluşur. El alemül İslamiyyu, İslam dünyası min eksera çok, daha fazla yani, daha fazla min selasine 30'dan devleten devlet. Buraya kadar olan kısmı tercüme edecek olursak İslam dünyası 30'dan fazla devletten oluşur. Ve adedül müslimine, adedü sayısı, müslimine Müslümanların sayısı fihi vardır, eksera fazladır yani, fazla daha çoktur. Min milyarın 1 milyar. Müslümanların sayısı 1 milyardan daha fazladır. Limaza niçin ismuhu onun ismi el alemül İslami İslam alemi İslam dünyası ya ceddi. Onun ismi niçin İslam dünyası dede? Dede cevap veriyor. Li enne çünkü ennase insanlar fihi oradaki müslimune Müslümandır. Çünkü diyor, çünkü oradaki insanlar Müslümandır. Ve yeşterikûne benzerler yani. Fi bazel adati bazı adetleri ve tekalit ve görenekleri. Diyor ki çünkü oradakiler Müslümandır dedi ve bazı adet ve gelenekleri yani gelenek ve görenekleri de diyebilirsiniz benzer. Ve teşabehune benzer. Hatta buraya yeşterik benzer değil. Buraya benzer yazmışım ama ortaktır demeniz daha uygun olacak arkadaşlar. Ve teşabehune ve benzeşir, benzerler. Bis sekafati kültürleri, dini Bis sekafati diniyetil İslamiyeti, İslam dini kültürleri ya da İslami kültürleri birbirine benzer diyoruz arkadaşlar. Dede El Hafid torun hel tehtelifu değişir mi? Hazihil adatu bu adetler min beledin ülkeden ila ahar başka ülkeye ya ceddi. Diyor ki dede bu gelenekler ülkeden başka bir ülkeye değişir mi? Dedemiz cevap veriyor. Ne diyor? Neam, evet, ya büneyye, evet oğlum. Tehtelifu değişir. Adatü daami, yemek adetleri. Kültür olarak da kullanabiliriz. Ve libasi ve giyme, giyinme ve yemek kültürleri. Ehyanen bazen min beledin ülkeden ila ahar başka ülkeye, ila ahare başka ülkeye. Buraya kadar cümleyi toparlayacak olursak bazen, ehyanen bazen demekti. Bazen yemek ve giyinme kültürleri, adetleri ülkeden diğer ülkeye değişir. Keyfe nasıl? Kânel müslimûne idi, Müslümanlar idi. Fil mazi geçmişte ya ceddi. Dede geçmişte Müslümanlar nasıldı? Dede cevap veriyor. Kâne idi. El müslimûne Müslümanlar yeştehirûne meşhurlardı. Bil kerami cömertlikleriyle ve bil ahlakı ve ahlaklarıyla. Geçmişte Müslümanlar cömertlik ve ahlaklarıyla meşhurdular diyor. Eyne nerede teişu yaşıyor e'labiyetü çoğunluğu müslimine Müslümanların çoğunluğu ya ceddi. Müslümanların çoğunluğu nerede yaşıyor dede? Teişu yaşıyor e'labiyetül müslimine. Müslümanların çoğunluğu fi karrati kıtasında Asya ve Afrikiye, Asya ve Afrika kıtasında yaşıyor. Müslümanların çoğunluğu Asya ve Afrika kıtasında yaşıyor. Torun konuşuyor. Şükran, teşekkür ederim ya ceddi. Teşekkürler dede. Ala hazihil ma'lumati. Bu bilgiler için müfideti faydalı. Bu faydalı bilgiler için teşekkür ederim dedeciğim diyor. Sayfa 23 ile devam ediyoruz.
Ecib cevap ver. Anil esiletil atiyeti aşağıdaki soruları hasebel hivari hasebe göre hivar diyalog. Diyaloğa göre aşağıdaki sorulara cevap ver. Birinci sorumuz. Me'a beraber, men kiminle, yetekellemu konuşuyor, el hafidu torun. Torun kiminle konuşuyor? Kimle konuşuyordu? Dedesiyle. Şu şekilde cevap verebilirsiniz. Soru edatını atarsınız. Kalan kısmı yazarsınız. Cevabı ekleyebilirsiniz. Bu uzun cevap. Ben öyle yazdım. Yetekellemül hafidu. Torun konuşuyor. Mea beraber ceddihi dedesiyle beraber. Ama siz kısa cevap da verebilirsiniz. Mea ceddihi de diyebilirsiniz. O da doğrudur. Ya da direkt ceddihi de diyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci soru. Ma nedir? El haridatu haritası elleti öyle ki yanzuru baktığı ileyha ona hafidu torun. Torunun baktığı harita nedir? Hangi haritaydı arkadaşlar? İslam dünyasının haritası. El haritatu lil alemil İslamiyi. İslam aleminin haritası. Buna uzun cevap verebilirdiniz. Kısa cevap verdik. Üçüncüsü kem kaç adedül müslimine Müslümanların sayısı fil alemi dünyada. Dünyadaki Müslümanların sayısı kaçtır? Diğer tarafta ifade etmişti. 1 milyardan fazla diyordu. Eksera daha çoktur. Min milyarın 1 milyardan daha çoktur. Dördüncü soru. Fi maza nedir diyor. Neyi? Yeşteriku ortaktır. Alemül İslamiyyü. İslam aleminin neyi ortaktır? Neyi ortaktır arkadaşlar? Bazı adet ve gelenekleri. Fi bazıl adati ve tekalidi. Gelenek ve görenekleri diye cevapladım. Beşinci sorumuz. Mahiye nedir? Adatü adetleri muhtelifetü. Değişik adetler nedir? Fil alemil İslami. İslam dünyasındaki değişik adetler nedir? Adatut taami ve libas diye cevap verdik. Yemek ve giyme adetleri farklıdır demişti dede. Biz de cevabı o şekilde verdik. Son bölümümüze geldik. İkra oku cümelel atiyeti aşağıdaki cümleleri ve da koy alamete işareti tik işaretini göstermiş. Emamel cümeli cümlelerin önüne emame önüne cümeli sahihati sahiha doğru. Doğru cümlelerin önüne ve alamete işareti koy. Emame cümelil haddiyati yanlış cümlelerin önüne. Hasebe göre hivari sabiki hivar diyalog sabik geçen. Diyor ki geçen diyaloğa göre yanlış cümlenin önüne çarpı işaretini, doğru cümlenin önüne tik işaretini koy. Bakalım. Haridatul alemil İslamiyi kebiratun.
İslam aleminin haritası kebiratün büyüktür. Çocuk da öyle cevap vermişti. Ne kadar büyük demişti. Doğru. Te'işu yaşıyor e'labiyetül müslimine Müslümanların çoğunluğu fi karreti Avrupa, Avrupa kıtasında yaşıyor diyor. Hayır arkadaşlar, Asya ve Afrika'ydı. Bu yanlış. La tehtelifu farklılık göstermez. Adatut taami yemek adetleri fil alemil İslamiyi İslam aleminde yemek adetleri farklı değildir diyor. Hayır, farklıydı, yanlış. Kânel müslimûne Müslümanlar idi neymişler? Filmazi geçmişte yeştehirûne meşhurlardı bil kerami cömertlikleriyle doğru. Ve son sorumuz yeteşabehu benzeşir alemül İslami İslam alemi bis sekafati diniyeti İslam aleminin diyor dini kültürleri benzeşir. Benzeşiyordu arkadaşlar. Bu da doğrudur. Burada dersimizi bitiriyoruz. Sayfa 23'ü bitirdik. 24'te kaldık. Diğer derslerimizde görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olunuz.